Kül kalır, geriye kül kalır. Her acıdan insana geriye sade kül kalır.
Sadece kül kalır, yılları yıllanır.
Yılların yıllanır.
Vay be kardeşim, güzel şarkıymış. Adı ne bunun?
Kül kalır abi.
Vay canına, bayağı değişik isimmiş ha. Şarkıda da istemezlerdi zaten.
Şarkıda demişlerdi abi zaten de. Sen anlamadıysan ben ne yapayım?
Sen bana salak mı diyorsun yani?
Yok abi estağfurullah, öyle şey olur mu ya?
Sen benim yeni Honda'yı gördün mü?
Allah Allah, yine Honda mı aldın abi?
He ya, kapının önünde kardeşim. Git de bak, anahtarları al şöyle.
Eyvallah abim, ben o zaman bir gideyim bakayım, test edeyim. Azıcık uzaklaşırım, sıkıntı olur mu?
Yo, akşam 6'ya kadar geçer, önemli değil kardeş. Takıl kafana göre.
Oy arkadaşlar, yepyeni bir Honda ile yola çıkacağız şimdi. Lan bu şirket de o kadar büyük ki var ya, koşarak gideyim bari Honda'ya arkadaşlar. Heyecandan bayağı elim ayağım tutuştu şu anda. Şurada bisiklet var, kalan yolu da bisikleti alarak mı gitsek diyeceğim de şimdi şikayet falan ederler. Vallahi nefes nefese kaldım arkadaşlar. Bayağıdır da evden çıkmayınca yorulmuşum. Honda orada arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya?
Vay anam babam be!
Aman Allah'ım, yavaşlayabilirim. <gasps> Deminden beri koştur koştur geliyorum. Abinin Honda da bayağı bir güzelmiş arkadaşlar.
Resmen bir harika.
Typer almış, şu Honda'ya binelim. Honda hayat Honda kardeşim. Allah'ım nefesim tükendi, arabaya binelim yavaştan, dinlenin işte oluruz. Oh, gözlerim gitti arkadaşlar, yüzüm dünyam kararıyor şu anda. Arabayı şöyle bir çalıştıralım. Ay maşallah, ay maşallah, arabaya bak. Buradan çıkalım, Tekirdağ'a doğru bir yol alalım. Uzun yolda da Honda Typer'ımızı görmüş oluruz. Oy abi en son erik dalı açmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Amanın basmaya gelmez. Arabayı da sağlam bir ses sistemi taktırmış. Şu sesi bu fullleyelim bakalım. Haydi. Burada ne trafiği var kardeş? Millet yine birbirini bekliyor. Yollar tıkanmış. Yıllara yollara, kapalı trafiğe isyanım var. Ne bu yani? Burada neyi bekliyorsunuz ya? Erik dalı gevrekti. Amanın basmaya gelmez. Arkadaşlar bugünlerde Honda buluşmaları da oluyordu. Gidelim bari, hazır altımızda Typer varken Honda. Hayat Honda, gazla gazla. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Haydi. Altınızda varsa bir tane Typer, merak etmeyin, o önüne gelene saplar. Yine 8 kamerasında yaptık yapacağımızı. Bu 8 kamerasının üstadı olduk çıktık. Altınızda Typer da olunca bildiğin yer uçağı aldık. Kimisi havada uçar, biz karada uçuyoruz. Hadi eyvallah. Uçan birileri varsa yolda, bil ki onda da vardır Honda. Allah, Sedat abinin arabası sağ olsun, bugün de keyfimizi alıyoruz. Seviyorum böyle insanların anasını avradını. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın, insanların anasını avradını değil yani, araba önüme kırınca ona tepkisel olarak söyledim. Yoksa milletin ailesiyle işimiz gücümüz yok. Ufak tefek yanlış anlaşılmalar varsa onu da böyle açıklayayım. Şurada yanlar mı kardeşim? Taypar'la bir kavşakta yan verelim. Bak bak bak. Ey yavrum benim, yanlayan Typer yapmışlar lan. Öyle bir kırıyoruz ki direksiyonu. Allah çıkartıp elimize alacağız gibi. Ama Taypar'ın da hakkını vermek lazım arkadaşlar. Bastı mı gidiyor. 200'ü geçtik şu an. Harbiden yer uçağı modunu açtık. Yanlaya yanlaya gidiyor. Yani yolda böyle bir Honda görseydiniz ne yapardınız arkadaşlar?
İnanılmaz bir acemilik.
Muhtemelen böyle bir araba gördüğünüzde aklınıza ilk gelen şey ulan zibidiye bak olacaktır. Ama bazıları zibidi olmuyor arkadaşlar. Hemen ön yargıyla yaklaşmamak lazım. Şuradan şöyle bir makasa girelim. Hadi bakayım. Yapıyoruz bu sporu. Araba 200'ü geçtikten sonra biraz zor yolu tutuyor. Ama hiç önemli değil. Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum baba. Vallahi çok sağlam gidiyor arkadaşlar. Bizim Sedat abiye hayırlı uğurlu olsun diyorum buradan. Siz de yazabilirsiniz. Bu arada geçenlerde bir video izledim. Ünal Turan Ferrari ile 300'ü mü 200'ü mü ne gidiyor? Lastik bir patlıyor tünelde. Vallahi Allah korumuş. Buradan Ünal abiye de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizler de geçmiş olsun Ünal Turan yazabilirsiniz arkadaşlar. Arabanın önü pert, yani Ferrari'yi perte çıkartıyor. Çok şükür ki hayatlarını kaybetmemişler. Sağ salim çıkmışlar. Şu benzinliğe girelim kardeşim. Benzinlikten bir kahve mavi içecek bir şeyler alalım. Yiyecek bir şeyler alalım. Sonra yolumuza devam ederiz. Vallahi burada da Toros var. Abicim Toros'un yanında da bizim araba bayağı bir canavar duruyor. Ama Toros'un da bir karizması var. Sen gidersin kaç milyon liraya Honda Civic Type R alırsın. Toros gelir yanında gıyış gibi durur. Şu aracımızı bir stop edelim. Kitleyip markete doğru ilerleyelim arkadaşlar. Maşallah bana kırmızı çok yakışıyor be Toros be. Bir tuvalete gireyim, markete gireyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, marketten de çıkalım. Lan şu kırmızı Honda'ya bakın arkadaşlar. Uy, efsane duruyor. Maşallah var onun da. Vallahi arkadaşlar, acaba bu adamla mı buluşmaya geliyor? Bak bak, korna çala çala geliyor. Biz şöyle arabamıza doğru geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane muzlu kek aldım. İki tane Bounty. Oy oy oy, yanımıza geldi. Vay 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 vay.
Kardeş senden buluşmaya gidiyorum.
Oğlum bu arabayı nereden buldun lan? Ben de diyorum bu kırmızı ne böyle?
Kırmızı asalet asalet.
Vallahi yakıyorsun kardeşim ortalığı yine.
Eyvallah her zaman yakarız ya.
Honda buluşması mı yoksa?
E tabi biz de oraya gidiyoruz. Gel takılak beraber.
Ula gel gidelim. Ben de arkadaştan aldım arabayı.
Ne seninki yeniymiş ya.
Ya yeni almış zaten, vallahi dikkatli gitmeye çalışıyorum ben de.
Gel gel dikkatli gidiyoruz. Biz baya patlaya patlaya geliyoruz ama olsun. Ne yiyorsun gene? Ne yaptın sen? Sen niye durdun petrole ya?
كان باونتي، كان سنيكرز.
Ha iyi afiyet olsun. Ben de gaz almaya durdum kardeşim. Bak egzoza bak.
Vay vay vay, o kadar gaza gelme.
Şurada bir yanlamaya var mısın ya? Senin sıfır araban olsun ya. Bir de gel.
Gel bakayım gel. Gel biz severiz yanıma gel.
Gel bak şöyle.
Gel gel. Enayi.
Gel.
Enayi ne yapıyorsun lan?
Arabam iki tekere kalktı. Gel bakayım gel.
Kanka ben galiba terse döndüm.
Sen ne yaptın?
Lan ben de seninle aynı yönde gidiyorum. Tersten dönüyoruz gerizekalı.
Ula, ula, ula. Dön dön sıkıntı yok. Bu işin tersi düzü yok. Senin ben
Oğlum tersten gelen sensin.
bas hadi önden yanla hadi bas.
Biz her türlü yanlarız. Bize yanlama ananın. Bak bak bak.
Ne oldu yanlayamadın mı?
Oy.
Burada millet durmuş.
Oy bak bak bak, görüyor musun bak. Bak bak bak.
Göremiyorum kardeşim ben.
Meşgulüm.
Bak bak ananı al.
Bana. Kerem gel yanlamayak ya.
Bence de bir dahakine BMW olmadan yapmayalım bunları.
<laughs> Şimdi evet, sıkıntı olacak şimdi. Araba emanet benim zaten.
Emanete ihanet etme kardeşim.
Gerçi emanet de değil. Dızladım Kerem'i de. <laughs> Çaldım bayağı.
Kıskanma da olur, tızla senin de olur.
Aynen öyle. Egzoza bak.
Oğlum ne güzel o ya.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Sen de tabii ondan yok.
Bir yerde
Sen de yeni nesil.
ya oğlum bir yerde dursak da bir onun tadına baksam olmaz mı?
Vermem ki. Bak bak.
La hadi la hadi la, çek sağa da ver bir kere hadi.
Seninki kaç model ya?
Benimki 2017 kanka.
17 ha. Bu da 97 falan herhalde.
Ama yani 97'de eski toprak hakkını veriyor.
Bak bak bak.
Sese bak. Oy.
Gel lan gel vereyim şunu.
Lan lan nereye o?
Gel. Gel burada olacağım gel.
<laughs> Çalıntı araba ya o yüzden.
Köşede vereyim ki kimse görmesin.
Çalıntı çalıntı.
Vereceğim.
Şöyle yapıyorum o zaman.
Kimse görmesin gel.
Niye TH TH yerlerden gidiyoruz beni?
Ne olacak? Hadi geç hadi al. Al kardeşim biz de bir yeninin tadına bakalım.
Oy. Oğlum çok iyi ya, şuna bir bineyim.
Haydi bismillah.
Oğlum ne biçim yere bıraktın arabayı, zar zor çıkıyor.
Hadi devam et hadi çıkar hadi çıkar oradan çıkar hadi.
La it. Allah bismillah kardeşim araba.
Arkadaşlar yeni Civic'e geçtik.
Sen onunla takıl kardeşim, ben şunun egzozu bir bağırtayım, sıkıntı olur mu şöyle? Allah.
Kardeşim bari ödünç çaldık zaten. Bas bakayım bir gaza.
Şuna bak bak bak.
Bas bakayım bas, egzoz dinlet bize bas.
Basıyorum, iyi dinle, bak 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 bak. Ananı satayım, ne yapıyorsun gerizekalı?
Seni dinleteceğin egzozu s**eyim ya.
Oğlum tır ne yaptı? <laughs> Şimdi iyi dinle kardeşim bak.
Oğlum ne güzel uzuyor, çıldıracağım. Bu da iyi gidiyormuş ha ama egzoz yok tabi.
Onda tabi böyle sesi nasıl alacaksın kardeşim? Bir kere zaten araba dizel.
Bas lan bas hadi, yol tutmuyorum hadi bas. 97 sene hadi.
Vallahi yavaşlamak zorundayım. Oğlum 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 yavaş gel yavaş gel.
Hadi oğlum hadi. Allah, ne oluyor lan burada? Allah kahretsin.
Ya bunlara şoförlük veren firmanın...
Şoförlük veren firmanın. Sana da insanlık veren firmanın desem mutlu olur musun?
Sus ağzına vururum ha.
Benim ben tam şu an dede torunuz var la.
Ama yani dedeler her zaman bir adım öndedir. Bir ayağım çukurda olsa da senden her zaman önde olacağım, bunu biliyorsun değil mi?
Şimdi yolda hararet yapacak önündeki
Ananı satayım. Senin ananı avradını.
Ağzına s**me onu, devam et. Dedeme kimse vuramaz. Dedem devam et dedem.
İşte böyle olacaksınız. Torun dediğim böyle olur be.
Dedem devam et. Gidişine bak vay be. Oğlum iyi bastık, yapış yapış. Allah.
Yaylana yaylana haydi. Eski toprağa yayla.
Ne yaptın, beni aldın götürüyor şu an.
<laughs> Harbi mi?
Amına beni bir bırak geri zekalı.
Oğlum ben de öyle gözükmüyor ya.
Dede sen makas atabiliyor musun ya? Senin zamanında makas var mıydı?
Oğlum eski topraklardan makas atan bir biz vardık işte, bir de bizim bir arkadaş vardı, rahmetli oldu kendisi.
At bakayım kardeşim, at bakayım gel.
O zaman iyi izle bak, dedeye yol ver. Gerçi vermesen de olur. Dede gelir yolu alır. İzle.
Gel dedem gel.
İzle kardeşim izle, bak bak bak, hadi bakayım.
Gir bakayım dede. Hadi.
Oğlum sen bizi ne sandın lan?
Bas dede bas.
İki Honda, biri kırmızı biri beyaz, tam bir anakonda kardeşim.
Kırmızı beyaz Türkiye hadi bakayım bas.
Sen niye makasa girmedin aradan?
Ben onu görmedim de. Kerem köprüyü görüyor musun?
Yok görmedim, nerede kanka köprü?
Abi ben de göremedim. Köprü sana girmiş çünkü ya.
Yine de lafımı sokarım ya, hiç esirgemem.
Oğlum bu egzozu sana takar öyle öttürürüm bak, benim sabrımı zorlama.
Ben ne anlatıyorum? Ben bir makasa girelim.
Geç bakayım. Oy işte bu, sapla.
Gel bunun makasını veririz yani, gel.
Vallahi kimin torunu ya, torunumla gurur duyuyorum maşallah maşallah.
Gel dedem gir. İster sağdan ister soldan gir.
Ben bayağı gerideyim dur.
Dede nerede kaldı? Hararet mi yaptı ya diye.
Biraz geç kalkıyor evladım, yapacak bir şey yok. Hem sağdan koyarım hem soldan koyarım hem de ortadan koyarım koçum.
Ha dedem geliyor. Allah.
Sokak arasına gireceğiz abi hayran.
Piyasa varız, piyasa o da olur.
O da olur, gel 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 gel.
Dedemle piyasa yaptım, çok tehlikeli oldu. Şeytana uydum.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Haydi buralarda piyasa, yavaşla yavaşla.
Woohoo! Bilemedik sahne. Yavaşlıyorum burada ağır ağır.
Haydi arabanın da önünü pıstırıyorum ben böyle iyice.
Dede sen de yaşıyorsun bu hayatı ha.
Tabi oğlum, zamanında biz yapıyorduk bu işleri, gençlere devrettik.
Memur amcalar fazla bağırtma, bağırtma fazla.
Ne oldu ki, ben görmedim.
Bir şey yok, bir şey yok, sen fazla bağırtma tamam.
Ha tamam, sakin sakin gidiyorum.
Ha, şu an bağırtabilirsin. Bir gaz ver de keyfimiz yerine gelsin. Ben bu yana motoru kapat. Oho, o ne öyle lan? Çok iyi ya.
Ara sokaktasın abi hayran.
Bas bas, bir daha dönelim oradan bas.
Şuradan bir el freni de koyayım mı?
Orada kızlar oldu oğlum, sen görmedin onu ya.
Bak bak bak, oy yanlaya yanlaya.
Çok iyi bak, devam et.
Ha ne oldu, nerede kız var lan?
Ama o göbek var ya, orada bağırt kanka, tamam mı? Orada gazı kökle.
Anaları dolmuymuş, sor bakayım şöyle, hoppa.
Durmuş durmuş. Bas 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 orada bas.
Hadi bakayım, bastım bastım. Anasını, bir dakika bir dakika. Ay ya, yüksel ya yüksel ya.
Hadi görüşürüz enayi enayi bas.
Lan oğlum nereye gidiyorsun Yüksel, ne yapıyorsun lan? Ya Allah belanı vermesin senin amirim. Vallahi araç benim değil ya.
Ben bilmem kardeşim, in aşağıya ceza yazacağız tutanak.
Amirim vallahi araç benim değil, arkadaştan aldım. Benim arabayı da arkadaş alıp gitti ya.
Bilmiyorum kardeşim ben şimdi bu arabaya ceza yazmazsak sonra senin gibiler çoğalıyor.
Amirim vallahi o araba bak, yemin ediyorum bu araba.
Hadi gidelim cookie cookie hadi gidelim.
Amirim bak gidiyor, yemin ederim araç onun. Ya senin gibi şerefsiz arkadaş olmaz olsun be. Allah'ım egzozdan ceza yedim bir de. 4064 lira şimdi girdi bize. Ulan ben o 4064 lirayı senden almasını bilirim. Kolay gelsin amirim size.
Eyvallah, nasıl sapladık ama. <laughs>
Al, al sana saplama al. Nasıl olsa cezasını yedik kardeşim. Ver müziği ver ver, gazı da ver. On.
Hala bağırtıyor bir de.
Vallahi ben onu bilmem, parasını verdi kardeşim. Bir arayalım da. Sen kime şekil yapıyorsun kardeşim ha?
Efendim.
Lan Yüksel şerefsizi, 4064 lira cezayı kilitlediler bana. Nereye gidiyorsun lan sen?
İyi olmuş kardeşim, iyi olmuş, ödersin artık hadi.
Lan ne ödersin, getir o arabayı buraya. Vallahi seni kötü bulurum ha.
Kardeşim havada bulut, sen arabayı unut kanka, şerit takip falan da varmış bak, gidiyor kendi gidiyor araba.
Lan ne yapıyorsun arabaya? Lan araba telefon lan sinyal ananı. Ya arkadaşlar arabanın ağzına tükürdü ya. Kaza yaptı gerizekalı emanet arabayla ya. Ben ona da hasar versem zaten onun tam pomp fiyatını anca karşılar ya. Allah'ım yarabbim ne yapacağım? 4064 liraya gittiler bir de arabayla ya.
Ben polise şikayet edeceğim, oradaki polis amcalara gideyim. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çıkın lan polis amcaları kimler lan? Çıkın yola çıktı. Allah sinirlerim gerildi ya. 2 dakikada arkadaşınız tarafından satıldınız arkadaşlar. Böyle işte. Hayatınızdaki kavşaklara, yolunuzdaki dikkat edin arkadaşlar. Galiba ters söyledim ama olur böyle. Amirim.
Yine geldi dişi ya.